İdeal cinsel ilişki süresinde erkeklerin kafasını karıştıran birçok konu var. Bu videoda ideal cinsel ilişki süresiyle ilgili konuları konuşmaya çalışalım. Herkese merhabalar, ben Doktor Yaşar Başağa, üroloji ve androloji uzmanıyım. Günün konusu ideal cinsel ilişki süresi. Evet, biliyorsunuz etrafınızdan birçok arkadaşınızdan ortamlarda duyuyorsunuz. Ben işte cinsel ilişkiye başladım, yarım saat dayandım, bir saat dayandım gibi birçok efsane duyuyorsunuz ve bunların gerçekliğine inanıp daha sonra da kendi cinsel ilişki sürenizin çok kısa olduğunu düşünüyorsunuz. Bugün burada ideal cinsel ilişki süresi ne olmalıdır bunlardan bahsediyor olacağım. Aslında ideal bir cinsel ilişki süresinden bahsedecek olursak en ideal senaryo şudur. Öncelikle kadının orgazma ulaştığı, daha sonra erkeğin orgazma hızla ulaştığı cinsel ilişki süresi en ideal süredir. Çünkü kadınlar da orgazma ulaştıktan sonra çok fazla vajinal ilişkiye devam etmek istemiyorlar. O nedenle biz biliyoruz ki kadının orgazma ulaştıktan sonra erkeğin orgazma ulaştığı cinsel ilişki en ideal senaryodur. Bir süreden bahsedecek olursak da burada da mutlaka ortalama sürelerden bahsetmemiz gerekir. Yapılan çok güzel bir bilimsel çalışma var. Burada öncelikle erkeklere ne kadar cinsel ilişki süresinin normal olabileceği sorulmuş ve kendinin ne kadar ortalama süreyle vajen içerisinde kalabildiği sorulmuş. Burada erkeklere sorulduğunda ideal cinsel ilişki süresinin ortalama on altı dakika olarak düşünüldüğü saptanmış ve erkeklere vajen içerisinde ne kadar kalıyorsunuz diye sorulduğunda da yaklaşık dokuz dakikalık bir süreyle vajen içerisinde kaldıklarını düşündükleri söylenmiş. Aslında vajen içinde kaldıkları söylüyorum. Cinsel ilişki süresi ölçülürken şu şekilde ölçülüyor. Bizim intravajinal ejakülasyon latency time dediğimiz İngilizcesi vajen içerisindeki vajinal ilişkinin süresi vardır. Yani vajinal penetrasyon, vajine girdikten boşalmaya kadar geçen süreyi biz erken boşalmada da bunun üzerinden gideriz. Daha sonra erkeklere sorulduğunda yaklaşık olarak ne kadar sürede boşaldığınızı düşünüyorsunuz cevabı da dokuz dakika olarak ölçülmüş ve daha sonra bu çalışma içerisinde bir kronometre yardımıyla erkeklerin ne kadar sürede boşaldıkları ölçülmüş. Tabii ki burada çok çeşitli varyasyonlar var. İşte sıfır bir dakikadan elli beş dakikaya kadar boşalan erkekler var ve dünya ortalaması beş nokta yedi dakika olarak ölçülmüş. Yani beş yüz erkekle yapılan bir çalışmada dünyadaki boşalma süresi, vajen içerisindeki geçirilen sürenin beş nokta yedi dakika olduğu saptanmış. Tabii ki ülkeden ülkeye farklılıklar var. Maalesef burada en düşük süre Türkiye'de dört nokta yedi dakika ile en düşük ortalama bizde, on dakika ile yaklaşık on dakika ile de en yüksek ortalama Birleşik Krallık'ta, yani İngiltere'de. Bunu etkileyen birçok faktör var. Aslında belki kronometre ile yapılan cinsel ilişki bile buradaki süre üzerinde erkeklerde stres yaratıp sürenin daha kısa olmasına sebebiyet vermiş olabilir. Ama idealden, yani normalden bahsedecek olursak dünya ortalamasının beş nokta yedi dakika olduğunu, yaklaşık altı dakika olduğunu unutmamamız gerekir. Burada önemli bazı noktalar var. Her zaman söylüyoruz. Aslında cinsel ilişki matematik üzerine dönen bir kuram ya da kavram değil. Burada önemli olan Karşılıklı olarak partnerlerin ne beklediği. Eğer ki partneriniz daha uzun sürede orgazma ulaşıyor ve sizin de daha uzun süre kalmanız gerekiyorsa belki on dakika bile yetersiz olabilir. Ya da partneriniz çok kısa sürede orgazma ulaşıyor ve sizin de orgazma ulaştıktan sonra devam etmenizi istemiyorsa on dakikalar geç boşalma bile olabilir. Yani burada kişisel bir beklentiden bahsetmek lazım. Karşılıklı olarak en fazla zevk alacağınız senaryoyu birlikte oturup konuşarak, orta yolu bularak her iki tarafında iyi bir orgazma ulaştığı, cinsel hayattan zevk aldığı tatminkar bir noktaya taşıyacak stratejileri geliştirmeniz lazım. Yine her zaman bu kanalda söylüyoruz. Burada unutulmaması gereken bir konu var. Eğer ki cinsel hayatta iletişiminiz kötüyse, çoklu partner ilişkileriniz varsa ruhunuza ve bedeninize çok büyük zararlar veriyorsunuz. O nedenle ruhunuzu ve bedeninizi koruduğunuz sağlıklı bir cinsel yaşamı çok iyi bir şekilde inşa ediyor olmanız lazım. Aksi takdirde tüm senaryolar sizin için çok zararlı sonuçlar doğuracaktır. Herkese şimdiden sağlıklı günler diliyorum.